İyi akşamlar değerli insanlar. Tarihimiz dokuz Mart iki bin yirmi üç Perşembe, on sekiz. Piyasadaki finans verilerinin anlık olarak teknik analizlerini inceleyelim. Anlık kur bilgilerini incelediğimizde, ons için, R S I, seksen üç nokta sıfır iki Süpertrend, bir E M A, bin sekiz yüz yirmi altı nokta bir altı E M A iki yüz, bin sekiz yüz yirmi üç kırk gram altın için. R S I, seksen iki nokta yedi altı Süpertrend, bir E M A, bin yüz on iki nokta altı dört E M A iki yüz, bin yüz dokuz dolar yetmiş iki sent için. R S I, kırk yedi nokta yedi dokuz Süpertrend, eksi bir E M A, on sekiz nokta dokuz beş E M A iki yüz, on sekiz doksan üç euro için. R S I, altmış bir nokta altı iki Süpertrend, bir E M A, yirmi nokta sıfır altı E M A iki yüz bölü yirmi, sıfır üç sterlin için. R S I, yetmiş nokta yedi sıfır Süpertrend, bir E M A, yirmi iki nokta beş dokuz E M A iki yüz, yirmi iki elli üç çeyrek altın için. R S I, seksen iki nokta yedi altı Süpertrend, bir E M A, bin sekiz yüz otuz sekiz nokta altı sıfır E M A iki yüz, bin sekiz yüz otuz üç nokta yedi yedi gümüş için. R S I, altmış beş nokta bir dokuz Süpertrend, bir E M A, on iki nokta üç sıfır E M A iki yüz, on iki nokta üç yedi platin için. R S I, altmış sekiz nokta bir üç Süpertrend, bir E M A, beş yüz seksen üç nokta altı sıfır E M A iki yüz, beş yüz yetmiş dokuz nokta iki sıfır anlık borsa bilgilerini incelediğimizde, X U yüz I S için, R S I, elli yedi nokta üç dört E M A, beş bin dört yüz altmış nokta sekiz bir Fibonacci, bir X U sıfır üç sıfır, I S için, R S I, elli beş nokta dokuz bir E M A, altı bin otuz bir nokta yedi bir Fibonacci, bir Exusun, I S için, R S I, elli dört nokta iki iki E M A, sekiz bin dokuz yüz elli dokuz nokta altı iki Fibonacci, bir E U R U S D eşittir X için, R S I, altmış iki nokta dokuz bir E M A, bir nokta sıfır altı Fibonacci, iki B Z eşittir F için, R S I, altmış altı nokta altı iki E M A, seksen üç nokta iki sekiz Fibonacci, beş artan borsa verilerinde, G L R Y H, R S I, yetmiş iki nokta sıfır sekiz E M A, on bir nokta üç üç Fibonacci, iki K G Y O, R S I, yetmiş dört nokta üç beş E M A, otuz dört nokta dokuz dokuz Fibonacci, bir L D F A, R S I, altmış sekiz nokta yedi dokuz E M A, beş nokta yedi altı Fibonacci, üç Marka, R S I, doksan altı nokta iki iki E M A, yedi nokta iki altı Fibonacci, bir Samat, R S I, yetmiş dokuz nokta dokuz yedi E M A, yirmi iki nokta beş sıfır Fibonacci, bir Yonga, R S I, altmış dokuz nokta dokuz sıfır E M A, otuz bir nokta yedi beş Fibonacci, beş O N C S M, R S I, yetmiş beş nokta üç sekiz E M A, doksan sekiz nokta iki sekiz Fibonacci, bir M M K S, R S I, altmış yedi nokta sıfır beş E M A, beş nokta sıfır altı Fibonacci, üç K R G Y O, R S I, seksen dokuz nokta bir altı E M A, on bir nokta dokuz iki Fibonacci, bir D G G Y O, R S I, yetmiş dört nokta altı üç E M A, yirmi iki nokta dokuz bir Fibonacci, bir azalan borsa verilerinde, R A Y S G, R S I, otuz yedi nokta yedi sıfır E M A, yirmi bir nokta beş beş Fibonacci, iki Roderick, R S I, otuz bir nokta bir üç E M A, yetmiş dört nokta sekiz üç Fibonacci, iki Kuvva, R S I, otuz beş nokta bir beş E M A, otuz beş nokta dokuz altı Fibonacci, beş S I L V R, R S I, kırk nokta dört sıfır E M A, on altı nokta sekiz beş Fibonacci, beş Doas, R S I, yirmi altı nokta sekiz bir E M A, yüz otuz altı nokta yedi beş Fibonacci, dört Ayva, R S I, otuz beş nokta beş yedi E M A, yirmi dört nokta sıfır altı Fibonacci, dört A T S Y H, R S I, kırk yedi nokta üç bir E M A, doksan üç nokta bir altı Fibonacci, beş S R V G Y, R S I, yirmi dört nokta sekiz üç E M A, yüz altmış yedi nokta yedi bir Fibonacci, iki Emkel, R S I, kırk yedi nokta dokuz dört E M A, on nokta beş dört Fibonacci, bir Bas C M, R S I, kırk altı nokta beş beş E M A, beş nokta beş yedi Fibonacci. üç anlık dijital paraların verilerini incelediğimizde, artan dijital para verilerinde, P A X G T R Y, R S I, elli üç nokta yedi bir E M A, otuz beş bin elli üç nokta dokuz sekiz Fibonacci, beş L T C T R Y, R S I, elli altı nokta üç beş E M A, bin altı yüz yirmi yedi nokta iki beş Fibonacci, iki Deştri, R S I, elli beş nokta altı bir E M A, bin yüz elli üç nokta bir yedi Fibonacci, iki A P T T R Y, R S I, altmış dokuz nokta üç üç E M A, iki yüz on beş nokta dört sekiz Fibonacci, üç Filtre, R S I, altmış dört nokta bir sekiz E M A, yüz on yedi nokta beş beş Fibonacci, üç Neotri, R S I, altmış bir nokta dokuz sekiz E M A, iki yüz dokuz nokta bir iki Fibonacci, üç Dotri, R S I, altmış dört nokta iki sekiz E M A, yüz on nokta sekiz iki Fibonacci, dört L P T T R Y, R S I, elli dört nokta dokuz sekiz E M A, yüz on bir nokta dokuz beş Fibonacci, beş Avetri, R S I, elli üç nokta üç dokuz E M A, bin dört yüz on sekiz nokta dört sıfır Fibonacci, üç Akstri, R S I, elli yedi nokta bir bir E M A, yüz elli altı nokta sekiz dört Fibonacci, beş R N D R T R Y, R S I, elli sekiz nokta iki beş E M A, yirmi bir nokta dokuz sekiz Fibonacci, dört E O S T R Y, R S I, elli altı nokta sekiz üç E M A, yirmi iki nokta altı sıfır Fibonacci, dört Stextray, R S I, elli yedi nokta sıfır altı E M A, on iki nokta üç bir Fibonacci, üç A P I üç Türk Lirası, R S I, elli üç nokta beş dokuz E M A, yirmi altı nokta bir sıfır Fibonacci, dört U S D C T R Y, R S I, kırk altı nokta bir altı E M A, on dokuz nokta üç bir Fibonacci, üç Lunatri, R S I, elli iki nokta yedi bir E M A, yirmi yedi nokta iki üç Fibonacci, beş Ben T R Y, R S I, elli altı nokta üç sıfır E M A, otuz bir nokta bir sıfır Fibonacci, beş Santiri, R S I, elli altı nokta bir yedi E M A, on bir nokta iki yedi Fibonacci, beş B N T T R Y, R S I, kırk beş nokta sekiz dokuz E M A, sekiz nokta bir yedi Fibonacci, beş R L C T R Y, R S I, elli iki nokta iki dokuz E M A, yirmi dokuz nokta altı dokuz Fibonacci, üç Pilatri, R S I, elli beş nokta sıfır dokuz E M A, üç nokta dokuz beş Fibonacci, beş C T S I T R I, R S I, elli bir nokta sıfır altı E M A, iki nokta beş dokuz Fibonacci, beş Batri, R S I, elli dört nokta altı iki E M A, dört nokta altı yedi Fibonacci, dört Odotri, R S I, elli dört nokta altı dört E M A, dört nokta yedi sekiz Fibonacci, dört Manatri, R S I, elli dört nokta üç beş E M A, on nokta yedi yedi Fibonacci, üç S K L T R Y, R S I, elli sekiz nokta dört beş E M A, sıfır nokta yedi yedi Fibonacci, dört Erptiri, R S I, elli altı nokta dokuz üç E M A, yedi nokta altı iki Fibonacci, dört Amptiri, R S I, altmış sekiz nokta sıfır dokuz E M A, sıfır nokta sıfır dokuz Fibonacci, beş Turkstray, R S I, elli beş nokta dokuz üç E M A, bir nokta iki sekiz Fibonacci, iki Hotri, R S I, elli yedi nokta iki yedi E M A, sıfır nokta sıfır üç Fibonacci,
beş Speltri,
R S I, elli altı nokta dört sıfır E M A, sıfır nokta sıfır bir Fibonacci, beş Launchtri, R S I, elli bir nokta sıfır sıfır E M A,
sıfır nokta sıfır sıfır Fibonacci.
beş Azalan dijital para verilerinde, X L M T R Y, R S I, kırk üç nokta beş üç E M A, bir nokta beş sekiz Fibonacci, beş Comptri, R S I, kırk sekiz nokta bir bir E M A, sekiz yüz on nokta altı bir Fibonacci, beş Senextray, R S I, kırk iki nokta bir dört E M A, kırk dokuz nokta iki beş Fibonacci, iki Masktri, R S I, kırk nokta beş dört E M A, altmış iki nokta altı yedi Fibonacci, dört Imextray, R S I, kırk altı nokta altı dokuz E M A, on sekiz nokta altı yedi Fibonacci. İkinci, dinlediğiniz için teşekkürler. Saygılarımla.